Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın buradan ben de söylemeyi unuttum. Benim Nintendo Switch'im var. Evet, var. <laughs> Evet evet var. Evet. Ben açık kalmış. <laughs> İşte böyle. Merak ediyorum. Oyun aldım. <laughs> Evet, şimdi açalım. Tabii ben bunun plastiğini çöpe attım. Ee, mm-mm-mm. Açmadan önce like at, abone ol, bildirim tuşunu da aç. Açmam ha. <laughs> Neyse şaka. üç, iki, bir, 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 bir. Tamam, açtık. Şaka yaptım. Ve burada oyunumuz. Allah. Tamamdır. Açalım şurayı. Açalım Osman Bey. Ee, şöyle gördüğünüz gibi. Bir, bir denemiştim oyunu. O yüzden böyle. Zaten denediğim için hep daha önceden denedim. Ne? Bismillah. Tamamdır, artık oynayabilirim. Neyse arkadaşlar. Kısa bir videoydu. Sadece işte yeni oyunumu gösterdim. Havalı gün <laughs> olsun ki. Ben zengin değilim. Bu var ya. Biz zengin değiliz. <laughs> Neyse. Kısa bir video oldu. Sadece bir oyunu gösterdim. Videoyu beğenip aşağıdan vi, videoyu beğenip aşağıdan abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Abone ol aldıktan sonra zil tuşuna bastığınızda ben bunun gibi videolar bildirim gelecek şöyle yukarıda. Evet, bildirim gelecek. Diyecek ki aa tik tok tok ha video atmış. Hadi bay bay.